Aga videonun açıklaması çok komik olacak ha amına koyayım.
Başla.
Aga
Aga bir maç daha yapak.
Başla.
sen maçları tek tek mi atacaksın?
Tek tek atıyorum.
Tamam.
Bir maç daha yapak. Bir maç daha.
Maç sonucu yazıp atacağım.
Sardı amına.
Hani kazandık, kaybettik, sikildik.
Dönmeyen var lobiye. Biri dönmemiş.
Ben dönüyorum. Heh.
Kendi dönmemiş, bir maç daha yapak diyor amına koyayım.
Oğlum bilgisayar geçmedi amcık, ben ne yapayım?
Ben bir de kötü uyum oynuyorum ha sağ kanatta.
Ben normalde senin yerinde.
Sen iyi uyumdasın oğlum.
Ya iyi uyumlu da senin yerinde daha şey yüksek gösteriyor.
Nerenin formasıydı ya mavi olan?
İtalya.
Değil. Lazio.
Napoli.
Yaramın başına.
Uykum geldi amına koyayım, yarın nasıl işe gideceğiz ya.
Aga servis 6.20'ye almışlar be.
Bu maçın ardından adlarını yükselme maçlarında
Bize odaya girerse bayılır.
Ananı sikeyim, adamlar 7 kişi lan.
Evet.
Merhaba değerli futbol
İstatistiksel olarak.
Bakalım bakayım lan.
Beyler.
severler.
Ay,
Harbi sıçtık. Yukarıda
Futbolun kalbi bu
ay.
Neymar var üst kanatta.
akşam bu stadyumda atıyor.
Galibiyetle kapatalım ya. Orospu çocuğu.
Taraftarlar büyük bir coşkuyla
Bu ne oğlum?
Nasıl taktik ya?
takımlarını destekliyor ve artık her şey hazır.
Ya Brezilyalılara mı denk geldik biz şimdi?
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon
Gol abi.
Tutun ya.
başındayız. Bugünkü Clubs mücadelesinde yükselme maçlarına katılma
Moral bozma. Ama orada top kaybı yaparsan ağır sıçarız.
Siktir abi.
hakkı kazanabilirler.
Ben de o iş.
Aç aç.
Stadyumdaki coşkunun ekranlarınıza kadar yansıdığını düşünüyorum.
Aga spiker diyor ki bu maçı kazanırlarsa ikisinden biri yükselme
Evet Özkan, heyecan
Evet öyleymiş,
maçına kazan.
verici bir maçla karşı karşıyayız.
bana da öyle oldu.
Gel be amını
Yükselme
Ah.
baladı.
maçlarında oynamayı
Ah.
Aga bunlara çalım atamazsınız.
garanti altına almak için bugün berabere kalmaları yeterli oluyor.
Paslı oynayın.
Bakalım bu avantajlarını iyi
Tam Microsoft'tan oynuyor ama.
Oy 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 oy.
değerlendirebilecekler mi?
Maymun. Habeş maymunu geldi.
Orta bekleyen arkadaşları var.
Ananı sikeyim.
Şimdi kaleye
Ananı
Ananı sikeyim.
düşündü. Ve gol geldi.
sikeyim.
İlk golü çok erken buldular.
Aga bence hiç moral bozmadan direkt çıkalım, bir daha girelim.
Hayır.
Hayır ya. Amına koydum.
Bence de katılıyorum aga.
Bir gol daha yemeden olmuş.
Aga bak zevk almayacağız. Boşuna
Sen de
Kanka boşuna vaktimiz geçecek.
reytingine bak.
Yenemezsin
Ya
doğru diyor.
bu adamları.
Maç.
abi Furkan orada topu kaybetti. Gol yedik.
Yok oğlum.
Ya amına kodumun iblesi.
İkinci dakikada amına koyayım.
Benimle ne alıp veremedim var senin ya?
Apia çıktı, Apia çıktı.
Evet aga.
Ne alıp veremedim var benimle?
Ya bir şey demedim oğlum. Maçın başı demedim dedim.
Ya al amına koyayım ya. Allah Allah. Sabahtan beri susuyorum susuyorum susuyorum. Furkan şöyle Furkan böyle.
Çıkalım çıkalım hadi çıkalım beyler.
Dön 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 dön. Kavga etmeden dön abi.
Furkan
Lobideyim oğlum.
Çıktık abi, çıktık abi.
Furkan
İşler çok güçlü beyler, yapacak bir şey yok.
Bizim mentali yıkacak bunlar.
Furkan sikti mi seni?
Mental yıkılmadan bir elde.
Sen çıksana aga oradan.
Dur.
Oğlum sen iyi uyumdasın işte orada.
Tamam tamam sen geç. Arda çık. Özkan çık oradan.
Aynı. İki tarafta da aynısın sen.
Oğlum az önceki takım taktiği değiştirdi galiba. Yo aynı mı?
Yok aga senin. Ha doğru. Tamam tamam.
Elendik mi biz?
Lig maçı yok. 6 puan. 6'ya 7 puan. 7 puan yapınca bir üst lige çıkıyorsun.
<coughs> Bir puan lazım.
2 galibiyet aldık aynen.
240 bin online varmış lan Clubs'ta. Oha amına koyayım.
Ve daha oyuna girmeyenler de var amına koyayım.
Evet.
Bunu güzel yapmışlar ama rakip bulma şeyini.
Oğlum.
Ben de gelmedi. Sizde geldi mi?
Ben de geldi.
Geldi.
Jugos United diye bir şey geldi.
Şimdi geldi bende.
Jugolular muhtemelen takımı.
Aga United diyor bunlar iyidir ha.
Pembe şeyler var. United diyorsa kesin Türklerdir. Bir de Konyalılardır aga.
Her gün bir farklı formayla oynayalım ya. Bence bir sonraki forma İngiltere 3.
Olabilir.
Lig'den olsun.
Seneye bir de Amed Spor gelecek.
Yükselme maçlarında oynama hedeflerine adım adım yaklaşıyorlar.
Oo, Ahmet formasıyla.
Ama spor forması vardır yok mu?
Sevgili futbol severler,
Kaç
Yok, 1.
hepiniz
kişiydi adamlar
Lig'de.
hoş geldiniz.
bakmadım.
Futbolun kalbi bu akşam bu stadyumda atacak.
3 galiba.
Taraftarlar tribünleri doldurdu ve takımlarını desteklemeye hazır. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Kaleye yakın pozisyon.
Gol.
Kaleci kalede
Çok iyi. Çok iyi.
Çok güzel.
değil.
Çok.
Ve top ağlara gitti. Boş kale fırsatını kaçırmıyor. Ve ilk gol atıldı. 1-0.
Adamlar ne olduğunu anlamaya çalışıyor şu an.
Bravo bravo.
Top çıktı. Taç atışı kullanılacak.
Bizde.
Ve bu pas rakibe gidiyor.
Sezgilerini konuşturdu
Oha
Ananı sikeyim.
resmen.
oha.
Hayır hayır.
Birebir de etkili. Kaleye gönderdi.
Oha nasıl koştu?
Ve kaleci bu topu engel oluyor.
Oğlum
Kahpenin çocuğu gibi koştu aynı ha.
sigara boğazımda kaldı amına.
Fena koştu. Abi.
Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Odada sigara mı içiyorsun aga?
Aga kapı kilitli şu an. <laughs> Gizem gelirse eğer var ya boşanır benimle amına koyayım şu anda.
Dön aga. Bota dön. Bota dön amına koyayım ya.
Pas isabetli değil. Şimdi top karşı takımda.
Yardım lazım beyler.
Kale.
Baskı gelince topu eline alıyor.
Topla.
At işte orospunun çocuğu seni.
Apya.
Abi top güvenli ayaklarda verelim Apya. Çok iyi pas. Var mı bindiren?
Bulldogs ileri uçta fırsat yaratmaya çalışıyor.
Apya sana atacağım.
Tamam kral.
Ceza sahasına doğru tehlike
Atamayacağım aga geçti.
Oha.
yaratabilecek bir orta.
O nasıl müdahale?
Ya da bir dudak dudağa geldik biz yanlışlıkla.
Gelen ortayı başarılı bir şekilde karşılıyor.
Geldim.
Apya.
Ya çok garantici ya. Çok iyi ya.
Offside zaten iyi ki geçmedi.
Taç atışıyla oyun sürecek.
Var mı gelen? Ne alaka amına koyayım ya.
Şimdi
Sakin abi ya.
Bu çocuğu.
Hakemden avantaj kararı geldi.
Ne yapıyorsunuz la?
Şaka.
Çok basmaya
Hızlı bir orta gönderdi.
Oha.
başladılar üstüme ya. İndirirsin lan onu.
İndiremedim. Kaya geldi ama. Abi. Aldım ayağından aldım ha.
Ve topu koruyamadılar.
Gördün mü?
Bu orospu çocuğu driblingi şeyi nasıl yaptı amına koyayım? Tak diye geçti, split attı.
Atlar ha belki.
Adam adam beyler, adam adam.
Bot mu bu?
Evet.
Özürlü amına. X'e bas pas istemediler.
Evet, ikisi istemedikleri için.
Demek ki kavga çıktı.
Hücum sırasında top kaybı.
Özkan atamadım offside'dasın diye.
Savunma dikkatli.
Ya alan açıyordum sana ya.
Kritik bir hamle. Tehlike
Oha.
Ana alamadı la.
önleyebilirdi.
Pazara gitti lan lavuk.
<laughs> Furkan bayıldı beyler.
Ayağım kırıldı amına koyayım.
Pas al, pas al Furkan.
Rakip baskı kurmaya çalışıyor. Top taca çıktı.
Arda sana attım biliyor musun?
Okey okey abi, sorun yok.
Baros.
İçime soktu ya. Neyse aldığım topu. Aha kafama çarptı.
Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu.
Geldim.
O.
Nasıl yaptın lan onu?
İyi
Bilerek
Ekstra
savunarak topu
yaptıysa piçim ha.
ekstraydı ama
uzaklaştırıyor.
Yo.
vursaydın keşke.
Bilerek yaptım.
Vurun, niye vurmadın abi?
Ara pasının şiddetini çok iyi
Tutamadım.
Nasıl geçti oradan o?
ayarladı.
Apia sen onu al, ben bunu aldım.
Etkili gönderdi.
Yam yam abi ya.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
İnanılmaz.
Evet.
Özkan.
Zor top. Aha geçti lan.
Ne yapayım?
Bana verdin.
Geliyorum. Arda'ya da verebilirsin. Arda geliyorum. L2 topu.
Güzel bir pasla takımını hücuma
Yok
Zor abi.
çıkarıyor.
geçmez bana, geçmez. İşte.
Şurayı gördüm.
Yay. Yay.
Köybaşı. Vuracak gibi.
Kes ortayı.
Dön bak sana dışa dön.
Kes ortayı.
Dışa dön artık.
Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale.
Alırız ha. Alırız ha. Kap.
Amına kodum.
Vay amına koyayım harbiden ya.
Ivanovic.
Kaya mı?
Ay evet.
Adam alı Kaya.
Bot ama. İyi vermedi Allah'tan
Ben nereye
Hücum sırasında
oraya.
gidiyorsun orospu çocuğu?
top kaybı. Şimdi top rakipte.
Ay.
Bana mıydı?
Özkan'a ver dedim.
Bana gelmedi lan, ona gitti.
Bir fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar.
Bizde o top.
Rakibin önemli atak fırsatını engellediler ve topu kazandılar.
Geliyorum geri, bana ver kaç. Ver kaç.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Vuruşunu yapabilecek mi?
Koydu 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 oğlum.
Top ağlarda.
Şükür.
İki farklı üstünlüğü yakaladılar.
Bak orada çok güzel önünü açtım adamın ha.
TVM dansı.
<laughs> Bile dansı.
Kapıya kabilesine armağan ediyoruz gol.
Ve durum 2-0'a geliyor.
Aynen öyle.
Aga ben de kimi yapabilirim
Aga şey
ya Fener'den sağ kanat Samet.
o şeyde anlatım adında şeyi olsun mutlaka.
Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Çok keyifli olur
Enes.
<laughs> Aynen ona gelince apıyı atıyor.
öyle.
Enes.
Heh.
Oyna bana.
<laughs> Ben de bir şey diyecek zannettim ama.
Boş Boştaydım amına koyayım da.
Kanattaki boş alana doğru topu sürebilir.
İşte değildin, adam yapışıyor
Şey sağ
Ve
direkt ya.
ayağımda olması lazım ya zaten.
rakibini eksiltiyor.
Çok iyi gitti ha.
Ciddi bir şekilde adamlar ya.
Vallahi çok iyi gitti. Gol bir de.
Şutu
Nah gol.
Gol
Ananı
engelledi fakat topla
abi gol.
sikeyim.
Ananın amına.
kitleme, tehlike sürüyor.
Çok belli zaten gol olacak.
Ve gol! Voleyi vurdu ve nefis bir gole imza attı.
Oğlum bana oynamayın hep amına. Biraz yukarı kanat oynayın ya. Ananı sikim ayağımı vur.
Oğlum sağdan sola mı dönek amına koyayım? Bu kadar atamaz.
Hasan var lan orada. Ne oldu ya?
Hadi be Hasan.
Kanka sen en uçta bekle kanka. Çizgiye yakın oyna.
Ve topu kaleden uzaklaştırıyor.
Şaka yapmıyorum he.
Tamam oğlum bir şey demedim.
Yürü yürü yürü.
Atma sakın onu.
Hop.
Bu topa vurabilir.
E
Gol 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 gol.
Kaleci topa geçit vermiyor ama tehlike sürecek.
Ne zaman at şuna.
Gol, gol, gol!
Lavuk orta sahadan top sürdü amına.
Hat-trick yapıyor. Müthiş bir performans.
Çok iyi verkaç yaptık orada ama.
Bir tane lavuk
Kimdi o?
Abi
Enes abi.
peşimden koşturdum
siz.
Şimdi skor
amına koyayım.
Enes abi sen miydin o?
3-1 oluyor.
He?
Verkaç'ı. Verkaç'ı senle mi yaptık?
Aynen.
O işte işe yaradı. Alırız ha.
Siz 3 Z'li Laz var ya çok tehlike ya.
Ya nasıl ya?
Şimdi tehlikeyi büyütebilir.
Şey,
Ya dümdüz gidiyor kanka bot gibi ya.
Kaleyi düşünecek mi?
bayağı bir atamadım.
Net pozisyonda farkı bile indiremiyor.
Sağa sola çek çek diye şey yapıyorum.
Bunu atsa takımına büyük moral olacaktı.
Çekmiyor piç.
Rakibin yerinde bir
Hayır.
Pardon.
müdahale geliyor.
Gol abi bu arada. Apıyor.
Abi hayırdır amına koyayım ya.
İleri çıktı yapıyor.
Ne yaptı amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Şimdi karşı atağa çıkıyorlar.
Hayır hayır.
Göt kalktı ama.
O da sıçtı, o da sıçtı. Ay abi vuralım, abi vuralım.
Kritik pozisyonda topu kaybediyor.
Ay mı? Gay misin oğlum sen?
A dedim abi, ay demedim ama.
Farkı azaltma şansı.
Penaltı.
Hayır hayır, penaltı değil aga. Kurtaracağız biz onu.
Son anda müdahale. Belki de rakibin golünü önledi.
Ulan var ya.
İyi çıkardınız oradan ha.
Ve Kolezyum'da
Bakalım hangi orospu evladı 40 saniye burada bekleyecek.
<laughs>
Şu güvenlikle sekreter çok konuşuyorlar ha. Sikişiyorlar bence onlar. Bak fotoğrafçılar da öyle.
Bu Apiya'nın anlatım adı mı var Samet?
Evet evet, direkt Apiyah yazıyor aga. Caner Erkin'le var. Şimdi Snyder var.
Ben de köy başı yazıyorum işte.
Bak 10 numara olan Snyder yapabilir. Kel yapsın kafasını.
Köybaşı kanka belki ya. Köybaşı mı?
Yüzlerin çoğu yok ya bu sene. Ayarlanmıyor öyle.
ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Top tehlikeli bölgeye geldi ama kaleci rakiplerine izin vermedi.
Of.
Pası kesti ve topu takımına kazandırdı.
Offside'daydım.
2 saat koştum atmazsan.
Ivanovic.
Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Savunmanın arkasını düşündü. Savunma yerleşemezse tehlike büyüyebilir.
Vur lan vur lan.
Tehlikeli bir şut çekebilir.
Siktir be.
Kaleci yakın mesafeden bu
Geliyorum.
Ne verdiyse vurdum ama.
topa geçit vermiyor.
Kalecinin kalesinde devleştiği anı izledik.
Geliyorum. Biraz yavaş geliyorum.
Muazzam bir
Aa.
Ananı sikeyim ya.
kurtarış.
Kafasına yakıştı ha.
Kaleciyi epey zorlayan bir kafa vuruşu ama kurtarmayı başardı.
Bende var, kafa var, kafa var. Ama biraz boş olmam ve... Aa.
O siktir lan.
Kafayı vurdu fakat çerçeveyi bulamadı.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Top takibi konusunda başarılıydı
A, U.
Şöyle amına koyayım.
Lan Furkan onu atsam var ya çok iyi olacaktı ya.
ama son vuruş için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Aga. Valla
Tık yap abi ya.
Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor.
Arkam dönük.
Allah ne verdiyse bastım ama.
Ben orada bir ekstra yapsam bana var ya Furkan abi neler olur da.
E benim ama orada da ekstra mı yapılır amına koyayım ya.
Ivanovic.
Bir gol de biz atak.
Bu kadar aç olma sen de ya.
Kardeş.
Fark açılırdı abi o yüzden.
Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Kontra atak için ideal bir fırsat.
Oha.
Aldın mı?
Ulan be öbür tarafa atsan abi var ya öbür tarafa gitse.
Atak kesiliyor ve top şimdi rakip takımda.
Aha.
Aldım aldım aldım.
Şut şansı. Pozisyonu iyi savundu
Aldım.
Abi
ve topu
Vur lan.
offside'daydım o yüzden geri çekildim.
uzaklaştırdı.
Tam zamanında müdahale ve topu oradan uzaklaştırmayı başardı.
Beni bu zalim tek bırakmayın ya.
Vuruşunu yapabilecek mi?
Bu değil o da attı bu. Helal abi.
Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor.
300 ha, tam 300 amına koyayım. Direkt üstüne vuruyor.
Kaleye oynattım oğlum, ne üstüne vurması.
Kornerden topu içeriye doğru kesti. Yumruklu uzaklaştırdı.
Abi iki
Taç çizgisinden dışarı çıkıyor.
<laughs>
<laughs> gerçek abi ya.
Biraz sıkıntıya girdi.
Gerek yok da yapıya.
Rakibini geçmeyi başardı.
Bak ama kesti.
Takım arkadaşının rakibine geçildiğini gördü ve tehlikenin büyümesini önledi.
Ya git ama kanka 92 koşuyorum ben ya.
Topu havalandırarak gönderdi.
Dribbling ha?
92 hızlanmam var ya.
Ha.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı.
Evet.
Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Uzaklardan denedi.
Ya he ama ananı sikeyim.
Farkı ikiye indirmek için şansını denedi ama az farkla
Oha gol oluyordu.
He amına dediğin zaman girseydi
kaçırdı.
İyi bir denemeydi.
var ya Enes.
Çok yaklaştı ama olmadı.
Gel sen gel bana gel bana amına koyayım.
Ve bu pasın geçmesine müsaade etmedi.
Yardıma gel de.
Bir sakinleşelim ya çok hata yapıyorsun.
Bu arada arka arkaya top kayıpları izliyoruz.
Yukarı.
Top kayıplarının sonu gelmiyor.
Savunmanın arkasına doğru havadan
Gidersin.
Allah'ını seven defans yapsın.
gönderdi. Mutlak pozisyon.
Lan amına kodum.
Kaleci bu topa geçiş izni vermiyor.
Nasıl gitti oraya?
Ve top dışarı çıkıyor. Taç.
Ha, kaleci çıkarmış.
Ya Arda.
Farkı 3'e çıkaracak, belki de maça noktayı koyacaklardı. Ama kaleci harika bir kurtarışa imza attı.
Lavuk zaten gerçekten topa vurdu amına koyayım.
Güzel o.
Çenem ağrıyor.
Ve bu pas hedefini bulmuyor.
Gol ataydık iyiydi be.
Aga bu sene Furkan senin tepkilerine ve gol kaçıştan edit yapacağım aga.
Vera.
65. dakika ben not aldım onu amına koyayım.
Aradan çok iyi gördü.
65'te Furkan'ın götünün deliğini yırtması mesela.
Müdahalesi çok soğukkanlı.
Hepsine edit yapacağım aga.
Özkan AFK. Vur lan.
İnce bir
Ananı
Oo.
dokunuş.
sikeyim ya.
Bir aşırtma şut denemesi ama kaleci gole
<laughs>
Hani kulaklıkları çıkardım da bir
izin vermiyor.
Bak bak.
iki saniye tut beni.
Belki de kalecinin ters ayakta kalacağını düşündü ama sandığından daha dikkatli çıktı.
Oyundan atmasın.
Ya Ertem Şener bak yorumun vallahi bak küfür edeceğim şimdi ya.
Yok lan o yaptım.
Aga şu Ertem'in yorumları
Hayda.
Aga nasıl spikerle oynuyorsunuz yani?
Pasın şiddetini iyi ayarlayamadı ve top out'a gitti.
ben ne bileyim yayını şeye YouTube'da paylaşacağız ya, o yüzden hani spiker de tercüme etsin de.
Yabancı biri mi izleyecek abi? Oha.
Buradaydım ya.
Köybaşı. Müdahale yaparak topu dışarı gönderdi.
Ben çizgiye yine.
Taç.
Çizgideyim aga.
Aga geçmiyor amına koyayım
At.
Araya girdi ve pası kesti.
ya.
İnat etti geçmiyor harbiden ama.
Yakala.
O ne ya?
Amına koyayım.
Arda
<laughs>
Mıydı o, bana mıydı?
ara pasına bastım.
Kem top kontrolü.
Ara pasına bastım. Sen o tarafa kaçarsın diye düşündüm ama atmadı ki.
Ha ben kontrol yapacaksın sandım.
Ben kontrol sandım lan.
Ben de kontrol sandım.
Yok yok.
Borges.
Havadayken direkt sana indirecektim ara pasıyla.
Bulldogs topun
Ya,
Atamadı.
hakimiyetini alıyor.
yok bir şey yok abi enti.
Bulldogs kanattaki boşluktan ilerleme çabasında. Kaleye vuracak gibi.
Oha. Yazamaz.
Top ağlarda gol.
Helal lan.
Son dakikalarda bir gol daha
Göt deliğine geçti.
<laughs>
bularak bu işi bitiriyorlar.
Aga numaraları değiştirin ya.
Ama 9 benim o forvetim abi ben.
Özkan kaç numara?
9.
9.
Gole bir kez daha bakalım.
E tam değiştirin işte.
İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu
Abi forvetim ben nasıl değiştireyim ya 9'u?
Oğlum ben 8 yaptım 9 olmuş amına.
tehlikeyi iyice büyütüyor.
İşte
Forvet adam 9
Devamında topla
Özkan
giymez mi?
buluşan oyuncuya
dokunmasını diyorum ben.
Ben 8'dim ya.
savunmadan büyük baskı geliyor. Fakat bu baskıya rağmen iyi bir vuruşla
Oğlum bende de 9 yazıyor.
Biri niye herkes 9 ya?
topu ağlara gönderiyor.
Topu muhafaza edemiyorlar.
Bende 14 yazıyor kardeş.
Tamam sen değilsin abi de.
Ve şimdi karşı atağa
Sen neredesin?
Abi
çıkabilirler.
Alttayım ben hacı.
abartma ya.
Tehlikeli olabilecek bu kontra atak kesiliyor.
Oğlum ne işte atağa giriyoruz amına koyayım.
Vera.
Yok olur mu?
Top dışarıda. Taç kullanılacak.
Alıştık ama ha iyiyiz.
Bak az önceki maymunlar gibi gelmedi sürece sıkıntı yok.
Fiziğini kullanarak topu saklamak istiyor.
Oo.
Onun sikeyim.
Ve normal
Sahne pasta
Benim çar
sürede son
amına koyayım.
oturmuş ha.
dakika.
Çok sağlam pas attı.
Güzel.
<laughs> Apı ya apı.
İyi zamanlamayla bu topu kesiyor.
Ah be yapıya ya. Havadan bir üçgen üçgen denedik. Apıya özür dilerim Apıya.
Sen ileride kal, ben geride kalayım.
Hücum sırasında top kaybı.
Niye öyle oldu? Niye öyle
Üçgene
Savunma dikkatli.
düşünemedim?
bastı çünkü abi.
Yok, havadan dolayı ya.
Samet ileride kal sen.
İyi bir müdahale ve top dışarıda.
Apıya.
Taç.
Taç sonrası top kaybı.
Bak az da benim çar oynasanıza ya.
Taçı hiç iyi kullanamadı.
Benim çarın golü yok Arda, geliyorum.
Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir.
Nasıl atacağız sana?
Vur kaleye ya.
Bu şut kaleciye takıldı.
Ya götüne koyayım seni.
Abi pas verecektim. Dedim çekeyim bomboş attırayım da.
Ulan orada pas mı verilir?
Ama atsın dedim. Geliyorum deyince bir de.
Ivanovic.
Abi vursak sonra diyeceğiniz cimrilik yapıyor atmıyor.
Topu havalandırarak gönderdi. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Bravo amına.
Çok iyiyiz ya.
Ev sahibi kazanmayı
Tebrik. Vay amına koyayım. Lavuk topu aldı götürüyor, hat-trick yapmış.
He.
Özkan iyi koşmuşsun ha.
Götüm sikildi koşarken.
Maratoncu.
<laughs>
Adamların tipini düzeltmek lazım ya.
Yükselme maçı.
%100 takım TP'si verdim bak, takviyesi. Çok şişiyor.
Aga bilin bakalım ne oldu.
Ne oldu?
Altın trade'im açıldı. Şimdi siktim analarını işte. Şimdi onların var ya analarını sikeceğim artık.
Kaç level oldun?
30.
Oynuyoruz mu da?
Kafi bence ya.